Compañía.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı münasebetiyle Melekler Kreş, minik öğrencilerin bayramını coşkulu ve heyecanlı bir şekilde kutladı. Arsuz ilçesi Karaağaç Mahallesi'nde faaliyet gösteren Melekler Kreş, öğrencilerine çok güzel bir yirmi üç Nisan bayramı kutlaması hazırladı.
Compañía. Brazo extendido. Compañía. Brazo extendido. Puño.
Minik yüreklerin çocuk bayramı coşkusunun çekilen videolara da yansıdığı kutlama programında şiirler okuyup şarkılar söyleyen çocuklar, aileleri başta olmak üzere tüm Türkiye'nin umudu olduklarını gösterdiler. Çocukların doyasıya eğlendiği ve mutluluktan havalara uçan minikler gönüllerince eğlenerek kendi bayramlarında şenlendiler. Atatürk ve Ay Yıldızlı kırmızı tişörtleri, ellerinde bayraklarıyla oldukça sevimli tavırlar sergileyen Melekler Kreş'in minikleri, özgüveni yüksek, yaparak ve yaşayarak öğrenen, bilinçli, kendini ifade edebilen birer birey olma yolunda emin adımlarla ilerlediklerini gösterdiler.
Brazo extendido. Compañía. Brazo extendido. Puño cerrado.